Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın iki bin yirmi beş yılı bütçesi üzerine konuşurken aslında milyonların umutlarını, geçim kaygılarını ve hayatta kalma mücadelesini birlikte tartışıyoruz. Ülkemizde şu an asgari ücret on yedi bin iki lira, yani yaklaşık dört yüz doksan beş dolar seviyesinde. Türk İş'in Ekim ayı verilerine göre ise dört kişilik bir ailenin açlık sınırı yirmi bin dört yüz otuz iki lira, yoksulluk sınırı ise altmış altı bin beş yüz elli üç lira. Önümüzdeki ay Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanacak. Ancak kamuoyunda asıl merak edilen konu asgari ücretin gerçekleşen enflasyona mı yoksa hedef enflasyona göre belirleneceği. Merkez Bankası'nın iki bin yirmi dört yılı için enflasyon tahmini yüzde kırk dört olarak revize ettiğini biliyoruz. Buna rağmen asgari ücrete yapılması planlanan zam oranı yüzde yirmi bir yirmi altı bandında tutulmak isteniyor. Sayın Bakan, gerçek enflasyon yüzde kırk dört iken hedef enflasyona göre zam yapmak halkımıza açlığa devam edin demek değil midir? Burada bir gerçeğin altını daha çizmek istiyorum. Bugün Türkiye'de asgari ücret artık yalnızca bir alt sınır değil, milyonlarca insanın yaşam standardı haline gelmiş durumda. Gençler, emekliler ve işçiler pek çoğu asgari ücretle ya da biraz üzerinde maaşlarla geçinmeye çalışıyor. Sayın Bakan, sizlere sormak istiyorum. Bu salonda gece gündüz çalışan basın mensubu arkadaşlarımızın yüzüne bakarak acaba asgari ücreti savunabilecek misiniz? Bir de emeklilerimize değinmek istiyorum. Türkiye'de on altı milyon emekli sefalet ücretiyle yaşamaya mahkum edilmiş durumda. Geçen ay Konya'da yetmiş dokuz yaşında bir emeklinin inşaatta çalışırken hayatını kaybettiğini hep birlikte gördük. Sosyal devlet anlayışı bu olamaz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin. Emekliler huzur içinde bir yaşam beklerken ek gelir elde etmek için ek işlerde çalışmak zorunda bırakılıyor. Şimdi gelelim savunma sanayine. Savunma sanayinde çalışan işçilerimizin durumuna. Bildiğiniz gibi seçim bölgem Kayseri savunma sanayi konusunda Türkiye çapında çok önemli bir yere sahip. Potansiyeli de gelişime son derece açık. Türk Harp İş Sendikası'nın Kayseri Şube Başkanı, yöneticileri ve üyeleriyle zaman zaman bir araya geliyoruz. Sorunlarını, sıkıntılarını bana iletiyorlar. Ben de geçtiğimiz aylarda bu konuyla ilgili sizlere bir soru önergesi verdim. Sayın Bakan sağ olun, aylar önce sorduğumuz soru önergemizin cevabını komisyona gelmeden birkaç gün önce gönderdiler. Önergemde savunma sanayisinde çalışan kahraman işçilerimizin ülkemizin stratejik projelerinde emek harcadıklarını ve buna rağmen ekonomik zorluklarla mücadele ettiklerini vurgulamıştım.
Tüm emekçiler gibi savunma sanayinde çalışanlar da emeklerinin karşılığını ne yazık ki alamıyorlar. Ülkemizin en önemli alanlarından biri olan savunma sanayindeki emekçiler kendilerine reva görülen ücretlerin düzenlenmesini ve toplu iş sözleşmelerinin şeffaf bir şekilde yürütülmesini talep ediyorlar. Sayın Bakan'dan aldığım cevap ise oldukça yüzeysel ve tatmin edici olmaktan son derece uzaktı. Cevapta toplu iş sözleşmelerinin şeffaf yürütülmesi konusunda gerekli denetimlerin yapıldığı belirtilmiş, ancak işçilerin taleplerinin nasıl karşılanacağına dair somut bir adım yok. Savunma sanayi işçileri sadece kendi refahları için değil, ülkemizin güvenliği için de kritik öneme sahip projelerde çalışıyorlar. Bu işçilere hak ettikleri ekonomik ve sosyal destek sağlamalıdır diye düşünüyorum. Çok mutsuz ve umutsuzlar bu arkadaşlarımız. Birçoğu doktorlar gibi ne yazık ki istifa edip yurt dışından gelen talepleri değerlendiriyorlar ve daha iyi koşullarda iş bulabiliyorlar. Son olarak buradan açıkça ifade etmek istiyorum. Asgari ücret pazarlık yapılabilecek bir mesele değil, yaşam hakkıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak emeğiyle geçinen milyonların yanında olmaya devam edeceğiz. Ekonomimizi ayakta tutan işçilerimizin emeklerinin karşılığı ne pazarlık ne de kulis malzemesi olamaz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in de belirttiği gibi asgari ücret en az otuz bin liraya çıkarılmalıdır. Emek en yüce değerdir diyorum. Çok teşekkür ediyorum.